Kıbrıs adamıza kar yağdığı zaman bizler için büyük bir önem taşır. Bu olay içerisinde biriktirilen anılar ise apayrı bir yer tutar. bin dokuz yüz elli öncesinde adamıza kar yağdı mı, yağmışsa ses getirecek derecede miydi diye pek bilmiyoruz. Ama eski basınımızda gidebildiğimiz kadar geçmiş kaynaklara gidildiğinde bin dokuz yüz elli Şubat'ında adamıza yağan karın büyük bir ses getirdiği gerçeğiyle karşılaşıyoruz. Halkın Sesi gazetemiz ise yedi Şubat bin dokuz yüz elli tarihli nüshasının birinci sayfasında bu olayı her tarafta kar, kırağı yani don olmasından korkuluyor şeklinde duyuruyordu. Halkın Sesi yedi Şubat bin dokuz yüz elli sayfa bir. Her tarafta kar, kırağı yani don olmasından korkuluyor. Kıbrıs otuz seneden beri görülmemiş soğuk havalar geçirmektedir. Pazar gün Lefkoşa'da karın kalınlığı on iki inçi bulduğu gibi bazı köylerde karın kalınlığı on sekiz inçe bali olmuştur. Cumartesini pazara bağlayan gece suhunetin sıfırın altında yediye kadar düşmüştür. R F Meteoroloji İstasyonu'nun bildirdiğine göre karın şiddeti geçmiş gibi ise de birkaç akşam daha kırağı yapması beklenebilir. Resmi makamlar bu kar ve soğuklara karşı şu tavsiyelerde bulunmaktadır. Resmi makamlar alınması gereken önlemler hakkında uzun bir bildiri yayınlamıştı. Bu bildirinin başlıkları ise şöyleydi. Mahsulat, hayvanlar, su boruları, su kaynatılan kazanlar, sürücüler, bisikletliler, yaya yürüyenler. Söz konusu haberden yaya yürüyenler uyarısından başlayarak habere devam edelim. Yaya yürüyenler. Otomobillere kar top atmayınız. Kazalara sebebiyet verebilirsiniz. Yolun ortasında yürümeyiniz veya otomobilin önüne geçmeye çalışmayınız. Bu gibi havalarda otomobili durdurmak müşkül olduğundan kolayca çiğnenebilirsiniz. Mecbur kalmadığınız takdirde yolların donabildiği zaman olan gece vakti dışarı çıkmayınız.
Müstahdimlere işçilerini gece zifiri karanlık basmadan evlerine göndermeleri tavsiye olunur. Ağaçların altında durmayınız. Kardan sakatlanan ağaç dalları kolaylıkla kırılarak üzerinize düşebilir. Yere düşmüş telgraf veya telefon tellerine dokunmayınız. Üzerlerinde cereyan bulunarak sizi elektrikleyebilir. Eğer bir kazaya rastlarsanız hemen polise telefon ediniz. Telefon operatörü size hemen polisi verecektir. Kapınızın önünden karı temizleyiniz. Biraz tuz size bu hususta yardım edebilir. Damınıza dikkat ediniz. Tehlike görürseniz hemen orasını terk ediniz. Dam üzerinden karı temizlemeye kalkmayınız. Kayarak düşebilirsiniz. Kar yüzünden fazla zarara uğramış köy yollarına kum konabilir. Kar temizleniyor. Dün inşaat dairesi ile belediyenin işbirliği sayesinde gerek makine ve gerekse bazı kuvvetiyle Lefkoşa'nın birçok sokakları kardan temizlenmiştir. Bilhassa Lefkoşa'dan uçak alanına giden yolda büyük faaliyet gösterilmiştir. Kar topu oynarken öldü. Peristeronalı yirmi dört yaşlarında Avram Bedro dün bir kahvenin verandasında arkadaşları ile kar topu oynadığı bir sırada ayağının kayması üzerine yere düşmüş ve başı çimentoya çarparak hemen ölmüştür. Kar yüzünden ayağı kırıldı. Lefkoşalı Teofani Trifanos evine giderken ayağının kayması yüzünden yere yuvarlanmış ve bir ayağı kalçasından kırılmıştır. Yaralı hemen hastaneye kaldırılmıştır. Aynı tarihli bu kez Hür Söz gazetemizde ise özellikle Lefkoşa'ya yağan karla ilgili başlığını şöyle atmıştı. Hür Söz yedi Şubat bin dokuz yüz elli sayfa bir. Kıbrıs'a bol miktarda kar yağdı. Geçen cumartesi günü akşam yağmaya başlayan kar, pazar günü de devam ederek adanın birçok bölgelerini kaplamıştır. Bol miktarda yağan karlardan yollar kapanmış ve muvakkat bir zaman için Lefkoşa ile kaza merkezleri arasındaki münakale kesilmiştir. Polisten alınan haberlere göre kardan kapanmış olan yolların bazıları kar temizleme makineleri ile temizlenmiş ve bazı yollardaki karlar ise güneşin tesiriyle eriyerek münakalenin tekrar başlamasını mümkün kılmıştır. Alınan haberlerden anlaşıldığına göre kar dağlar hariç Lefkoşa ve dolaylarına diğer bölgelerden daha fazla yağmıştır.
Geçen cumartesi günü akşamı saat dokuzda başlayan kar sabahın saat altısında şiddetlenerek öğleye kadar devam etmiştir. Sabahleyin yataklarından kalkan herkes sokakları bembeyaz karla örtülü görmüşlerdir. İklim sebebiyle dağlık bölgelerden mada Kıbrıs'ın diğer kısımlarına gayet nadir düşen kar halk arasında sevinçle karışık bir heyecan yaratmıştır. Kadın, erkek, çoluk çocuk, sokaklara fırlayan herkes kar topu oynayarak güzel ve neşeli bir pazar günü geçirmişlerdir. Sokaklarda bir ayak kadar yükselmiş olan karlardan otomobille çıkmış olan bazı meraklıların otomobilleri karlara gömülmüş ve fakat halkın yardımıyla selamete çıkarılarak yollarına karlara bata çıka devam etmişlerdir. Polis yollarda vuku bulması muhtemel kazaları önlemek maksadıyla büyük faaliyet sarf etmiş ve etrafa tekerlekleri zincirli otomobillerle polisler gönderilmiştir. Kıbrıs kasaba ve şehirlerine kar iklim icabı nadir yağdığından aziz bir eğlence vasıtası olarak karşılanmış ve halk arasında yapılan kar topu oyunlarından mada çocuklar ve gençler tarafından nazar dikkati celbedecek kadar güzel insan resimleri yapılmıştır. Karın bilhassa pazar gününe tesadüf etmesi halkı orijinal eğlencelerle ziyadesiyle eğlendirmiştir. Haber aldığımıza göre Mağusa'dan Lefkonuk'a kadar olmamıştır. Lefkoşa'da sokakları kaplayan yığın karların belediyece tedarik edilen kar temizleyici makinesiyle açılması herkes tarafından memnuniyetle karşılanmıştır. Bundan başka belediye işçileri tarafından kürekle sokaklar temizlenmiş ve gerek yürüyüş ve gerekse otomobillere seyrüsefer için işlek çarşı yollarında büyük faydalar sağlanmıştır. Sokaklardaki kar büyük yük otomobilleri tarafından taşınarak şehir haricine dökülmüştür. Belediyenin yolları temizlemek hususunda aldığı tedbirler ve giriştiği teşebbüsler cidden takdire şayandır. Zenginleri ve hali vakti yerinde olan kimseleri eğlendirmiş olan bu kar eğlencelerinin fakir halk tarafından nasıl karşılandığını araştıracak olursak şüphesiz bir facia ile karşılaşacağız. Bu dondurucu kara kış günlerinde her türlü geçince vasıtasından mahrum ve bütün hayatını iki eline borçlu fakirleri düşünmek ne kadar hazindir. İçerisinde rahat bir uyku uyunacak yer bulamayan harap evlerinde çoluk çocuğuyla bu sınıfın duyduğu ıstırap ve katlandığı cefa büyüktür. Dün hava açılmış ve güneş birçok soluk çehrelere yeniden hayat bahşetmiştir. Havaların açılması hiç şüphe yoktur ki fakirleri sevindirmiştir. Dün herkes yeniden işlerine başlayarak ailelerinin geçim ihtiyaçlarını temine koyulmuşlardır.
Adamızın bir liman şehri olan ve Kıbrıs'ın güneyinde yer alan Limasol, yani Leymosun'da da kar yağdığını görüyoruz. Biraz sonra okuyacağımız haberden de anlaşılacağı gibi Leymosun'da bin dokuz yüzlü yılların başında da böylesi bir kar yağışının meydana geldiğini öğreniyoruz. Hürsöz, yedi Şubat bin dokuz yüz elli, sayfa dört. Leymosun'dan. Kar yağdı. Kasabamıza geçen cumartesi şiddetli soğuk hüküm sürmüştür. Kasabamızdan beş mil uzağa kadar olan dağ köylerinde kar yağmıştır. Soğuk hava hüküm sürmektedir. Cumartesi akşamı kasabamız ve Umum Leymosun kazası köylerinde kar yağmıştır. Pazar günü sabah kasabamızın bütün ev tavanları, ağaçları ve her tarafı karla örtülmüştür. Halkımız uzun senelerden beri temaşa etmediği bu manzarayı büyük bir hızla seyretmiş ve küçük çocuklar yollardan kar toplayarak kar topu oynamışlardır. Yaşlı kimselerden edindiğimiz malumata göre elli seneden beri bu kasabada kar yağmamıştır. elli sene evvel buna benzer bir havanın hüküm sürdüğü ve kar yağdığı anlatılmaktadır. Soğuk hava pazar ve pazartesi günü hüküm sürmektedir. Leymosun Lefkoşa yolu üzerindeki münakalat kesildi. Leymosun Lefkoşa yolunun karla örtülmesi dolayısıyla pazar günü öğleden sonra saat beşe kadar bu iki kasaba arasında münakalat vasıtaları işlememiştir. Iskarino durak yerinden üç mil uzağında tamamıyla yollar karla örtülerek görünmez bir hal almıştır. Bu iki kasaba arasında pazar günü öğleden sonra saat beşten sonra münakalat vasıtaları yer almıştır. Ve sekiz Şubat tarihli yine Hürsöz gazetesinde son olarak kar yağışıyla ilgili daha ilginç bir habere rastlıyoruz. Lefkoşa haricinde kar yağışının yaşandığı köylerin bilgisi okura sunulmaktaydı. Hürsöz, sekiz Şubat bin dokuz yüz elli, sayfa dört. Kar fırtınası. Karpas'a kırk yıldan beri görülmemiş bir kar düştü. Komikebir, Eptakomi, Vladanisio, Galatya ve civarına cumartesi akşamından beri yağmaya başlayan karın kalınlığı bir ayağı geçmiştir. Kısa bir fasıladan sonra pazar günü öğleden sonra yine yağmaya başlayan kar bütün Karpas bölgesini kaplamıştır. Gayet sert olan kar fırtınası doğudan esmekteydi.